Bizlere rehberlik eden Türkiye Meclis Üyeleri Birliği Genel Başkanımız Sayın Yalçın Kocabıyık'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Bu arada Pamukkale Denizli Meclis Üyemiz Sayın Coşkun Ebik aramızda, kendilerine bir kez daha hoş geldiniz diyoruz. Sayın Başkanım, buyurun.
O kadar değerli, o kadar çok çok önemli ki bugün de böyle önemli bir gecenin şahidi olacaksınız. Ama bugünün özelliği yarın 15'i, ayın 15'i bizim genel kurulumuz var. Türkiye'de 78 ilde temsilcilerimizden yönetim kurulumuzda olan arkadaşlarımızı bu akşam buraya davet ettik. Gelemeyenler var, kar, buz, iklim nedeniyle gelemeyen arkadaşlarımız da var. Yarın inşallah bir genel kurulda 30 kişilik yönetimimizi 50 kişiye çıkartıp 20 tane de İzmir dışından, Balıkesir, Manisa'dan, Aydın'dan vardı. Onun dışında Doğu'dan, Kars'tan, diğer illerden arkadaşlarımız da yönetimimizi alarak Türkiye yönetimini oluşturacağız. Ve bu ayın sonu veyahut da gelecek ayın başında da Ankara Belediye Başkanımızla beraber böyle bir gecede bütün Türkiye'deki temsilcilerimizi bir araya getireceğiz. Ankara salonunda zannediyorum 1000-1500 kişiyle böyle bir vefa gecesi yapacağız.
Bugün buradaki salona baktığımda bugün burada gerçekten bir vefayı görüyoruz. Yapmış olduğunuz görevlerde gerek belediye başkanlığında gerek meclis üyeliğinde birçok hizmetlerde bulunmuş büyüğüm burada. Bugün salona girdiğimde çok onurlandım, gururlandım. Sizlerle bu aynı atmosferi paylaşmaktan ve sizlerin deneyimlerinden faydalanmak isteyen bir genç kardeşiniz olarak, genç belediye başkanı olarak her zaman sizlerle iletişim halinde, işbirliği halinde, güç birliği halinde ve gönül birliği halinde olmak isterim. Bugün burada bunu ifade etmek istiyorum.
Ziyaret ettik. Kalkacağımıza yakın Sayın Başkan dedim, 14 Şubat'ta biz Esnaf Odalar Birliği'nde bir vefa gecesi yapacağız. Sizi davet ediyoruz dedim.
Teşekkür ederim, gelirim dedi. Dedim otelimiz var, salonumuz var. Bizim yönetim kurulumuzda Lokantacılar Odası Başkanı Doğan Kılıç var. Dedim bir de Doğan Kılıç dedim yemekleri yaparsa dedim çözeriz dedim. Görkem Başkan dedi ki ne münasebet dedi. Siz dedi Buca'da yapıyorsunuz dedi. Benim misafirimsiniz. Ben dedi sizi ağırlayacağım dedi. Kendisine hepinizin adına çok çok teşekkür ediyorum. Ve plaketi veriyorum.
Evet, Genel Başkanım, Buca Belediye Başkanımıza plaket takdiminde bulunuyor. Evet, kendilerine çok teşekkür ediyoruz desteklerinden ötürü Sayın Başkanımıza. Ve Sayın Başkanımızı bırakmıyoruz. Mersin Yenişehir Belediye Başkanımız Sayın Yalçın Atay'ı davet etmek istiyorum efendim. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, Yalçın Belediye Başkanımız Sayın Yalçın Atay'a, Buca Belediye Başkanımız Sayın Görkem Duman plaket takdiminde bulunuyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Birbirinden değerli misafirlerimiz, kıymetli başkanlarım, hele çok kıymetli Buca'mızın genç, yakışıklı başkanı, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli Yalçın Başkanım, adaşım, sağ olsun, var olsun. Burayı az önce anlattıklarının tamamı doğrudur. Burada gerçekten de Türkiye Meclis Üyeleri Birliği gerçekten de burada emeği vardır. Sağ olsun ilgilenmiştir. Daha önceki dönem belediye başkanımız. Ayrıca da onun eksik kaldığı bir yeri ben anlatayım. 24 yıllık burada ruhsat yoktu. 24 yıl ruhsatsız çalışan bu müessese şu anda turizm ruhsatına kavuştu. Ayrıca 4 yıldız aldık. Ayrıca Es Park'ın tescilini aldık. Dolayısıyla ruhsatını da aldık. Geçen seneden bu zamana kadar tadilatını yapıyoruz. İnşallah ufak tefek eksiklerimiz var. Görkem Başkanım bize destek olacağına söz vermişti. Zaten bir hayli de ondan da emek, özellikle de yazın onun da emeği çok geçti. Bundan sonra da inşallah yardımlarına devam eder. Buraya esnafa kazandırırız, Buca Belediyesi'ne kazandırırız, İzmir'e kazandırırız. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz.
Sevgili arkadaşlarım, dostlarım, bugün bu salonda Türkiye var.
Bu salonda vefanın yanında ahlaklı olanlar var. Bu salonda her siyasi kademeden insan var ama o siyasi kademeleri geçerek yücelmiş dostlarım var. Bu masa
Gökhan Bey.
Giriyoruz arkadaşlar. Sadece resim değil, hep beraber şarkılar söyleyeceğiz. Evet, girelim.
Durmuş birer birer.
Gel ya sen de al, nazlanma, al. Al şunu.
Verir selam. Hayal meyal uçup gider yolunda. Bir daha.